Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kahvaltılık patatesli omlet hazırlayacağız. Öncelikle patateslerimizi soyuyoruz. Ben 3 adet patatesle yapıyorum. Siz miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hafta sonu kahvaltısında çocuklarınıza değişik bir omlet hazırlamak isterseniz çok severek tüketeceğiniz bir tarif olacaktır. Patateslerimin kabuklarını soyduktan sonra yıkayacağım. Sonra doğrama işlemine geçeceğim. Yıkadım. Şimdi yıkadığım patatesleri önce ne ince ne çok kalın olacak şekilde bu şekilde dilimliyorum. Dikkatli bir şekilde dilimleyin arkadaşlar. Sonuçta bıçakla ben bu şekilde rahat yapıyorum ama siz daha dikkatli olun. Önce ince şeritler halinde gördüğünüz gibi kesiyorum. Sonra küp küp olacak şekilde doğruyorum. Ne kalın ne ince olacak arkadaşlar. Çok ince olursa patateslerimiz kurur. Çok da kalın olursa patateslerimiz pişmeyebilir. Bu yüzden ne ince ne de çok kalın olacak. Bu şekilde bütün patateslerimi hazırlayacağım. Tavamı yanıma alıyorum. Doğradığım patateslerimi tavama ekleyeceğim. Hazırlanması dakikalar içinde oluyor arkadaşlar. Kahvaltı sofralarınızı renklendirecek harika bir tarif. Patateslerimi bu şekilde doğradıktan sonra tavama alıyorum. Diğer patateslerimi de hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Evet, diğer patateslerimi de tavama ekledim. Yağımı ekliyorum, üzerine döküyorum. Ve patateslerimin ocağa alıyorum. Tabii ki tavamızı kapatıyoruz arkadaşlar kapakla. Çünkü ısı dışarı çıkmasın ki patateslerimiz yumuşacık olacak şekilde pişsinler. Patateslerimi biraz yumuşayana kadar bu arada ben de biberlerimi ayıklıyorum. Tohumlarını çıkartıyorum. Kapya biberle çok lezzetli oluyor. Yoksa da sorun değil. Sadece yeşil biberle de yapabilirsiniz. Acı seviyorsanız acı biber de olur. Kıl biber severseniz kıl biber de olur. Neyi severseniz o şekilde olabilir. Tohumlarını çıkardıktan sonra biberlerimi de güzelce önce şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Sonra doğrama işlemine başlıyorum. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğeni tuşuna da basarsanız ve zil sesini açık tutarsanız bundan sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Kanalımın büyümesi ve daha çok insanların karşısına çıkması için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Değerli ve kıymetli yorumlarınızı da yorum kısmında bekliyorum. Evet, sebzelerimi de güzelce doğruyorum.
Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Evet, birazcık patateslerim yumuşadılar. Artık sebzelerimi ekliyorum. Şöyle bir hafiften karıştırıyorum. Bu arada ocağım büyük gözde ve yüksek ateşte. İçerisine sevdiğiniz diğer malzemeleri de ekleyebilirsiniz ama ben bu şekilde çok lezzetli oluyor. Tabii ki damak tadına bağlı. İsterseniz içerisine sucuk, sosis de ekleyebilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Fakat böyle de daha güzel oluyor bize göre. Evet, şimdi baharatlarımı ve tuzumu ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Patateslerimiz yumuşayana kadar ara ara karıştıracağız. Kapağını kapatacağım. Biraz karıştıracağım. Bu şekilde patateslerim yumuşayana kadar bu işlemi yapacağım. Ocağımın altı yüksek ateşte. Karıştırıyoruz ki arkadaşlar patateslerimiz tavamıza yapışmasın. Evet, biraz yumuşadı. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Evet, kapağını kapatıp biraz daha bekliyorum. Bu işlemi patateslerim yumuşayana kadar devam ettiriyorum. Evet, patateslerim yumuşadı. Artık şöyle bastırdığım zaman ben spatula ile denedim ama siz bir çatalla da deneyebilirsiniz. Eziliyorsa olmuş demektir. Kırıp çırpmış olduğum yumurtalarımı artık patateslerimin üzerine döküyorum. Ve yumurtam pişene kadar karıştırıyorum. Evet, yumurtam güzelce pişti. Artık üzerine rendelemiş olduğum peynirimi ekliyorum, kaşar peynirimi. Adeta pizza tadında oluyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, börek mi desem, omlet mi desem, inanılmaz lezzetli bir tarif. Daha önce denemediyseniz denemenizi öneriyorum. Kapağını kapatıyorum. Peynirlerim eriyene kadar 1-2 dakika bu şekilde. Tabii ocağımın altını biraz kıstım arkadaşlar. Peynirlerim eridikten sonra artık omletimiz hazırdır. Evet, omletimiz hazır arkadaşlar. Peynirlerimiz eridi. Gayet de güzel oldular.
Dumanı üstünde harika bir patatesli omlet oldu arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çok iştah açıcı. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.